Herkese tekrardan merhaba. Bugün bir tane maratona başlamaya karar verdim. Aslında çok spontane bir şekilde gelişti. Kitaplığıma baktım ve kitaplığımda daha önce hiç okumadığım yazarların kitapları olduğunu fark ettim. Ve dedim ki neden ben bunu bir maraton şeklinde çekmiyorum ve okumadığım yazarlara bir şans vermiyorum. Hem bu şekilde yeni yazarlarla tanışmış, yeni kalemler görmüş olurum dedim ve bugün bir maratona başlamaya karar verdim. Henüz çok kitaplı bir maraton kaldırabilecek durumda değilim. Bu yüzden üç kitaplık bir maraton düşündüm. Kitaplar değişebilir maraton içerisinde çünkü daha fazla yazar var okumadığım. Ama şimdilik üç tane seçtim. Onları göstereyim. Demet Tunçbilek'ten Kırgınlar, Devrim Horlu'dan Taştaki Dikiş İzi ki bu bir şiir kitabı ve bir de Ferzan Özpetek'ten Sen Benim Hayatımsın. Ama maraton içerisinde değiştirebilirim dediğim gibi. Şimdilik e, Kırgınlarla başlamayı düşünüyorum. Daha önce yazardan hiç bir kitap okumadım. Yazarı da duymadım açıkçası. Yeni bir yazar keşfetmiş gibi oluruz. Bizim için de güzel olur diye düşündüm. Şu an saat on iki. Kitabın sayfa sayısı iki yüz elli altı. dört günde üç kitap bitirmek diye kendime maratonun başlangıcında bir hedef koydum. Bakalım kaç günde bitireceğiz? Bunu hep birlikte göreceğiz. O zaman maratona başlayalım. Bugün birinci günümüz ve bir dahaki güncellemede görüşürüz. Tekrardan merhaba. Yine aynı gün içerisindeyiz. Kıyafet değişikliği sizi yanıltmasın. Çok soğudu çünkü hava. Saat şu anda üçe geliyor ve kitapta yüz otuz dördüncü sayfaya geldim. Hazır kitabın ortasını bulmuşken konuyu anlatmak istedim. Kitap çok hızlı ilerliyor. Çok akıcı bir dili var. Çok hızlı bir şekilde okuyorsunuz. Tek sorun, ana karakterimiz biraz depresif bir havada bunalıma girmiş bir durumda ve onun bunalım hali <laughs> beni de birazcık bunalıma sokmadı değil. Tek sorun oydu. Onun haricinde kitap şu an güzel gidiyor. Atanamamış bir öğretmenin, paralı öğretmenlik yapan bir öğretmenin öyküsünü okuyoruz. Aslında daha çok genç bir kız hayallerinin peşinde koşmak istiyor, atanmak istiyor, mesleğini yapmak istiyor ve aynı zamanda da ailesinin yanında yaşıyor ve bunun da yükünü hissediyorsunuz kitap boyunca. Ve ben ana karakterle kendimi çok bağdaştırdım ister istemez. Bu da beni birazcık bunalıma sokmuş olabilir. Çünkü ben de bir sınava hazırlanıyorum. Hayallerim için bir sınava hazırlanıyorum ve o sınavı kazanmak için yıllardır evdeyim denilebilir. Aynı şeyleri hissetmişiz ki evde kaldığımız yıl bile aynı tutuyor. üç yıl onun da, benim de üç yıl. Yasemin ve diğer öğretmen arkadaşlarım şu an atamalar için protestolar yapmalarını, daha fazla atama yapılmasını sağlamak için uğraşlarını okuyoruz aslında. Aynı zamanda Yasemin'in üst kat komşusunda bir günlük bulmasıyla beraber geçmişe de dönüş yaşıyoruz. Çok heyecanlı ilerliyor. Neler olacağını merak ediyorum. Geçmişte o günlüğün içerisinde yazan karakterin de hayatını çok merak ediyorum. Ve geçmişte yaşanan olaylar da çok ilginç. bin dokuz yüz yetmişlere döndürüyor bizi. Hem dönemsel sorunlardan bahsediyor hem de onun kendi hayatından bahsediyor. Onu da çok merak ediyorum. Bu yüzden heyecanlı ilerliyor ve ben bugün bunu bitiririm diye düşünüyorum. Diğer kitaba geçerim diye düşünüyorum ama şu an hala bir fikrim yok. Büyük ihtimalle siz bugün bitirsem yarın bir güncellemeyle bunu öğreneceksiniz. O zaman bir dahaki güncellemede görüşürüz. Günaydın. Saat şu an on iki olmasına rağmen inanılmaz kötü bir ışık var.
Ve mecburen bu ışıkta güncelleme çekeceğim. Evet, bir şeyler yapmaya çalıştım. Dün gece kitabı bitirdim ve ardından taştaki dikiş izine başladım. Şöyle gösterebilirsem. Önce kitapla ilgili konuşup ardından şiir kitabına <laughs> geçmek istiyorum. Kitap çok güzel bitti. Aslında hiç beklemediğim bir şekilde bitti ve kitapta bütün bu sınava hazırlanan, bunun için gergin olan ve sınavlar için uğraşan insanların psikolojisini okuyoruz. Ana karakterimiz Yasemin sınava hazırlandığı için ve sınava çok uzun süredir hazırlandığı için aslında biraz onda kendimizi bulabiliyoruz. Çünkü ben de aynı şeyleri yaşadım ve üç yıldır bir sınava hazırlanıyorum. Kazanmaya çalışıyorum, olmuyor, tekrar deniyorum ama yılmıyorum. Aynı şekilde Yasemin de yılmamış ve artık böyle e, onun psikolojisinin geldiği son noktayı, bozulma anını okuyoruz diyebilirim. Evet, yine açıyı değiştirdim. Çok kötü bir ışığımız olduğu için. Bu yüzden kendinizden çok fazla parça bulabileceğinizi düşünüyorum açıkçası. Gelelim, yeni başladım taştaki dikiş izine. Şiir kitabı ve şiirler taş simgesi üzerinden anlatılıyor. Mesela aşkı bir taş üzerinden anlatıyor ve her şeyde bir taş imgesi var. Bu yüzden biraz ilginç geldi. Normalde alışık olduğum bir şey değil. Garipsedim birazcık ama şu an güzel gidiyor açıkçası ve bazı şiirlerini çok beğendim. Onun haricinde bu taş imgesine <laughs> hala alışmaya çalışıyorum. Size okuyayım bir tanesini. Bir taş buldum oturup arıtmak için bu zehirden kendimi. Koştum, düşüp de kanadım. Bir su birikintisi buldum bakmak için. Seni hala benzetiyor muyum diye kendime. İzi kalır mı bu lekenin, ah, dağ çiçeği sürdüm sesime. Ee, mesela başka bir şiirinde de yine bir taş üzerinden ilerliyor. Taş yüz bularak başka, taş eksilerek güzel. Taş tozlanarak cevher oluyor. Bir sır ermiş gibiyim, kavgacıyım, hırslıyım, dirençliyim. Yüzümü başka sularla duruluyor taş ustaları. Suretim belirtiliyor. Taşı bazen kendisi, bazen duyguları, bazen nitelediği duygu, aşk olsun, huzur olsun. Onlar için kullanıyor. Bu yüzden biraz garip geldi ama şu an iyi gidiyor. Bugün bunu bitiririm ve ardından başka bir kitaba başlarım diye düşünüyorum. Şöyle bir akşam üzeri gibi bir güncellemeyle bunu size bildiririm. O zaman tekrar bir güncellemede görüşmek üzere. Günaydın. Dün bir güncelleme çekemedim akşam üzeri çünkü dizi izlemeye daldım. Tepedeki Evin aynı yönetmenden çıkma bir dizisi daha çıktı, Bly Malikanesi diye. Ona çok takıldım. Eğer korku dizilerini seviyorsanız tavsiye ederim ama Bly Malikanesi biraz daha romantik temalı bir korkuydu ama Tepedeki Ev tamamen korkutma amaçlı bir korku dizisiydi. Bu yüzden eğer biraz daha hafif tempolu korku dizilerini seviyorsanız, romantik, biraz daha arka planında ciddi konuların döndüğü korku temalı dizileri seviyorsanız tavsiye ederim. Her neyse. Dün kitabı bitirdim. Çok fazla şiir kültürüm yok. Bu yüzden şiir kitapları ile ilgili konuşabileceğim öyle bir şeyler olmuyor. Ama içerisindeki şiirlerin bazılarını sevemedim ama birçoğunu çok sevdim. Eğer Temasal bir şiir kitabı arıyorsanız tavsiye ederim. Çünkü içerisinde yazar hem kendini ya da yaşadığı duyguları, aşkı, sevdiği kadını bir taşa benzeterek şiirlerini yazmıştı. Bu yüzden ilginç de bir yerde ama bir yerden sonra da sıkılmaya <laughs> başladım. Şiir kitapları sanırım böyle bir aya yayarak güzel güzel okuyabileceğiniz kitaplar ya da temasal olunca daha güzel kitaplar ama taş teması benim çok ilgimi çekmedi. Aslında size gösterdiğim ve bir sonraki okumam gereken, başlamam kita- gereken kitap Ferzan Özpetek'ten Sen Benim Hayatımsın'dı. Kitaba başladım. Yani dün başladım ve yirmi sekiz sayfa okumuşum. yirmi sekiz sayfanın sonunda ben kitabı kenara bırakıp YouTube'dan bir şeyler izlemeye geçtim. Bu yüzden anladım ki bu kitap benim kitabım değil. Benim okumam gereken bir kitap değil. Benim tarzımda olan bir kitap değil. Bu yüzden kitabı okumamaya karar verdim. Benim tarzım olmadığı için sevemedim. Sizin sevebileceğiniz bir kitap olabilir. Romantik ve biraz da derin duygularla yazılmış romantik kitapları seviyorsanız tavsiye ederim. Ama ben böylesinden çok hoşlanmıyorum. Bir yerden sonra sıkılmaya başlıyorum. Bu yüzden bugün kendime başka bir kitap seçtim. Zaten seçmem gereken, yani seçme kriterlerim daha önce hiçbir kitabını okumadığım ve yazarıyla yeni tanıştığım bir kitaptı. Ve ben daha önce utanarak söylüyorum Albert Camus hiç okumadım ve yazarıyla bu videoda tanışabilirim diye düşündüm. Yabancıyı okuyacağım. Yazarı daha önce hiç okumadım ve beklentim o kadar yükseldi ki her okuyan çok fazla seviyor ve yazarla ilgili kitaplarını okuduğunuzda bir aydınlanma yaşayacaksınız cümlesi dönüyor. Bu yüzden beklentim çok yüksek. Bu yüzden de belki okuyamamış olabilirim. Ama bugün bu kitabı okumayı düşünüyorum. Artık yazarla tanışabiliriz diye düşünüyorum. yüz on sayfaymış. Büyük ihtimalle şöyle bir bir saat, iki saatte bitiririm diye düşünüyorum. Bakalım. O zaman bir dakika güncellemede görüşürüz. Bu arada yine saati söylemedim. Saat şu an on buçuk. <laughs> Yine saati söylemeyi unuttum. Tekrardan merhaba. Saat şu anda dört ve ben kitabı bitirdim. Aslında bitireli çok uzun zaman oldu ama biraz kitabın üzerine düşünmek istedim. Albert Camus'dan okuduğum ilk kitaptı ve kesinlikle bütün kitaplarını toparlayacağım. Tam bir Stefan Zweig havası esti aslında kitapta. Kitap boyunca bir insanın hayata, diğer insanlara ve yaşanılan olaylara yabancılaşmasını okuyorduk. O kadar güzel bir şekilde soyutlamıştı ki kendisini ve yazar o kadar güzel bir şekilde anlatıyordu ki onun bu yaşadığı duygusal durumları. Kendimizi ister istemez onun yerinde buluyorduk ve biz de insanlara, dışarıya ve bu onun yaşadığı olaylara karşı soyutlanıyorduk. Bir insanın bütün her şeyden kendisini geriye çekip de dışarıdan bir gözle izlemesini okumak çok güzeldi. Yazarın kalemini çok sevdim. Bu yüzden diğer kitaplarına kesinlikle şans vereceğim. Kesinlikle alacağım. İlk alışverişimde yazarın diğer kitaplarını sepete ekleyeceğim. Bu hissi sadece Stefan Zweig kitaplarında yaşıyordum.
Aynı şeyi bu yazarda da yaşadım. Çünkü Stefan Zweig da bir duyguyu alıp o duyguyu çok güzel bir şekilde ana karakterin üzerinden bize aktarıyordu, geçirmeyi başarıyordu. Yazar da yabancılaşma duygusunu çok güzel bir şekilde geçirmişti. Kitap boyunca aslında ana karakteri kızmak istedim. Neden böyle yapıyorsun, kendine gel demek istedim. Ama sonra onun o yabancılık hissiyatını öğrendikçe, açıldıkça ve yazar ana karakterin bu duygularını bize daha iyi aktarmaya başladıkça onun o hissiyatını kabullenmeyi, onun bu yaşadığı her şeyi kabullenip neden hiçbir şey yapmadığını anlamaya başladım. Psikoloji kitapları seviyorsanız kesinlikle bu kitabı kaçırmayın. Böylece maratonumun sonuna geliyoruz. Toplamda üç tane birbirinden güzel kitap okudum ve üçünü de çok beğendim. Üçünü de tavsiye ederim. Üçü de birbirinden çok farklı konulardaydı. Biri şiir kitabı, biri biraz daha duygusal ve bir diğeri de psikolojik bir kitaptı. Bu yüzden üçü de çok güzeldi. Üçünü de okumanızı tavsiye ederim. Evet, böylece maratonun sonuna geldik. üç kitapla bu maratonu bitirdik. Toplamda üç günde üç kitap okumuş oldum. Hedefime ulaştığımı düşünüyorum. Ve bu ay güzel maratonlar sizleri bekliyor olacak. Bu ay seçtiğim kitaplar çok güzel. Bu yüzden kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.